Yengeyi sevindir. 5 kağıda pijama. 3,5 tişört. Ya! Yahoo! Ahu yengenin pijamasından giy. 5 kağıda. Al. Limona gel. Limona gel. Limon. Limon. Kurabiye bunlar. Karpuza gel. Kavuna gel. Yardım et vatandaş bana. Evlenmem lazım. Bas. Gel. 5 tane aşırı.
Abi seni tebrik ederim.
Sağ ol Kebire.
Yani onu pazarcılıkla yaptın ya, helal olsun. Bizim için de bir şeyler yapsan nasıl olur abi?
Sağ ol. Ben senin için de yaparım. Yeter ihtiyacın olsa yaparım.
Ama bakın hanımefendi diyor ki seven insan her şeyi yapar.
Kebire Hanım demek ki seven insan her şeyi yaparmış.
Ben abimi sevdiğine inanmıyorum ki, bir inat mı var, iddiamı hala çözmüş değilim.
Bugüne kadar ben de birazcık tereddütteydim ama şimdi inanıyorum.
Hanımefendi,
Dilerim Allah her
Peki Ahu Hanım.
abim elde etmek için
ikisi birleşsin.
Peki benim Ahu Hanım'a bir sorum var, bu çok önemlidir.
her şekilde takla atar. Çağla'yı seviyor abi.
Ahu Hanım, Meriç Bey sizin dediğinizi yaptı.
Evet. Evet.
Hiçbir güzel sözü, bir öpücüğü hak etmedi mi?
Hayır.
Lütfen elinizi kalbinize koyun.
Adam kendini parçaladı orada yani.
Neden? Buyurun.
Değil mi? Adam kendini parçaladı orada.
Parçalasın, o dündü.
Aydın Bey, Ahu Hanım abim komik duruma düşsün diye böyle bir şey istedi. Abimin yapacağını tahmin etmedi belki. Abim de yaptı. Niye ölsün ki?
Bence Ahu Hanım, bana göre, müsaade edin efendim.
Evet.
Bana göre Meriç güzel kelimeleri, güzel sözleri, hatta bir öpücüğü, bir sarılmayı hak et.
Çağla'dan hak etsin, benden değil.
Ama siz istediniz.
Ama Çağla Hanım için gitmedi ki pazara.
O zaman Çağla için satış yapar, Çağla öper.
Sizin için gitti.
O kadar nazlanmaz Ahu Hanım.
Yo, ben pazara gidip benim için satış yapmasını istemiyorum.
O normalde de zaten ona değer veren bir insan.
Ben sizlere cevap bile
Satış
Ben öyle
vermiyorum.
yapmasına bile gerek yok.
Peki Ahu Hanım, neden yaptıkları sizin için
evleneceğim erkekle kedinin fareyle oynadığı gibi oynamam.
Bugün kendini özel bana affettirirse yarın öpücüğümü veririm herkesin önünde. Ben buldum.
özel affettir?
Hep bir şeyler bekliyorsunuz Ahu Hanım. Biraz da siz fedakarlık yapsanız. Ki yapmayın, ben istemiyorum da. İnat için evleneceğim diyorsunuz hala ya. Ben dediğimi yaparım. Birazcık sevgi yok mu içinizde?
Hayır, bu sefer inat için evlenmeyeceğim. Eğer özel affettirirse...
Hayır evlenmeyin, ben istemiyorum. Allah razı olsun.
Hayır, hayır, hayır. Sağ ol.
Özel affettirmesi ne anlama geliyor?
Ama inat için de böyle bir evlilik olamaz zaten.
Kendi bilir, özel affettirirse.
Nereye?
Özel konuşmaları önemli.
Nasıl olsa abim her şeyi yapar ya sizin için.
Ben özel onunla konuşacağım. Eğer inanırsam ben onu yarın herkesin önünde öpeceğim.
İsteyin. Daha neler isteyeceksiniz kim bilir.
Bugün özel bir konuşma yapacaksınız.
Evet. O yapacak, ben dinleyeceğim.
Yapacak.
Benim inanmam lazım.
Çünkü pazarda saklası hiçbir şey ifade eder mi etmez mi ama Tuğba sözünde durur mu derseniz ben sözümde durmam ama bugün kırıldım. Onun beni bugün çok özel affettirmesi lazım kendini.
Peki efendim sizin, peki siz yapar, onu da yapar, ben eminim.
Eğer beni seviyorsa, eğer 17 yıldır seni bekledim, seni seviyorum dediği laf onun lafıysa bugün çok özel konuşması lazım ve kalbime işlemesi lazım, sonra da beynimin alması lazım.
Göreceğiz efendim, biz de kameralarla peşinizde olduğumuza göre.
Benim de engel olmam lazım herhalde bu durumda.
Bunları tabii size söylemiyorum. Ben Meriç'in gözüne baka baka söylüyorum.
Tamam, ben de burada herkesin önünde söz veriyorum.
Benim de engel olmam lazım diyorum ben de.
Affettireceğim kendimi. Bunu sana ispatlayacağım. Bak şu ana kadar sustum.
Çünkü yeterince komik duruma düşürüyorsunuz abimi.
Hırsımı yarın görecek herkes. Yani bugün sen göreceksin, yarın da herkes görecek. Seni ne kadar sevdiğimi herkes görecek. Daha ne yapayım aşkım, parçaladım kendimi ya. Seni çok seviyorum. Ve bugün özel konuşma, en azından şu anda çok mutluyum. Çünkü bir özel konuşma fırsatı verdin bana. İlk kez bu fırsatı veriyorsun, farkında değil misin? Ben şu anda bile mutluluktan uçuyorum. Seni çok seviyorum ve bugün seninle konuşacağım baş başa. Bir yemeğe gideceğiz veya başka bir yere gideceğiz, ormana gideceğiz. O da içimizden nereye gelirse oraya gideceğiz. Sana söz veriyorum, yarın burada öpücüğü alacağım senden. Seni seviyorum aşkım. Ben gene bir öpücük vereyim sana. Seni çok seviyorum.
Hep sen öpücük ver.
Çok seviyorum. Çok seviyorum aşkım. Canım benim. Üzdüğüm için özür dilerim biraz evvel. İstemediğim bir kelime söyledim, özür dilerim.
Ya sen abi neden hala suçlu gibi davranıyorsun?
Kebire sus, benim canımı sıkma ya.
Ay Kebire Hanım bir dakika, siz de şu romantizmi bozmayın bari.
Hayır Aydın Bey, ben burada sinirleniyorum ya. Bu kadar şey yapılıyor ve hala yok şunu yapsın yok bu.
Neye sinir? Ama abiniz
Allah aşkına ya.
Ne demek?
mutlu.
Kimse kimsenin oyuncağı değil ya.
Of.
Bu devirde olamaz böyle bir şey.
Ama Kebire Hanım abiniz mutlu.
Neresi mutlu Aydın Bey, lütfen yapmayalım ya.
Yani bazı insanlar, bakın bazı insanlar
Ne kendimizi ne insanları kandırmayalım.
Seni seviyorum.
aşkına zor ulaşır.
Aydın Bey yapmayın. Abimde de sevgi yok, Ahu Hanım'da zaten hiç yok. Zerre kadar sevgi yok.
Dinle beni, bu sefer dinle.
Ama onların
İnat için mi evlenir
Bu sefer
umrunda
bir insan?
dinle.
değil. Verdikleri görüntülere bakın.
Aydın Bey lütfen, Çağla'nın da dediği gibi kedinin fareyle oynadığı gibi abimle oynamaya çalışıyor. Ben abimin bu duruma düşmesinden memnun değilim, hoşnut değilim.
Ya sabır ver Allah.
Biraz daha o hanı fedakarlık yapsın o zaman. Niçin abim böyle bir şey demiyor? Çünkü yapmaz.
Peki efendim, Ahu Hanım'ı biraz havayı değiştirelim, moraller bozulmasın. Ahu Hanım Tay boksunu öğrenmeye kararlı. Spor yapmayı da seviyor. Zaten gördüğüm en güzel vücutlu, yaşının ya 36 bedensiniz galiba.
Bunu konuşmayalım ya lütfen Aydın, bu konuşmayalım.
Neyi konuşmayalım?
Ya üzülüyorum ya, ben vücut konuşmayalım ya, başka bir şekilde. Ruhunu konuş, ruhu güzel.
Allah Allah, istediğimi
Ya abi
Siz kendi vücudunuzu
konuşurum.
kıskanıyorum ya.
Ben bugüne kadar
konuşuyorsunuz ama.
Ya abi kaldıramıyorum ya.
bu kadar güzel bir bayan görmedim.
Abi kıskanıyorum diyorsun, mini elbiseyle gelmiş.
Ya benim o ya, benim ya. Vücut güzelse benim. Hatunum olacaksa.
İstediğim gibi konuşurum.
Ya.
Avrupa'da da örneği çok az, Türkiye'de de az. Yaşına göre 36 beden, güzellikse güzellik, fizikse fizik. Ahu Tuğba gerçekten herkese örnek olmalı.
Allah, Allah
Hala spor yapıyor, Thai box öğreneceğim dedi.
sahibine bağışlasın.
Buyurun izleyin.
Etti bana İsmail abim etti 1 milyon lira. Ama yani zengin duruyor dedi sen de dedi. Ben bir taktım aynı dedi. Ne güzel.